Amcaoğlu.
Ali Baba şu an kayıttayız.
Evet efendim, şu anda Karadeniz'den Foça, Hopa sınırına Batum'a doğru ilerlemekteyiz.
Evet. Sinan. <laughs> Sonra nereye gideceğiz?
Gördüğünüz karşı taraf Gürcistan olmak üzere.
<clears throat> Hangi karşı?
Şu karşısı.
O bizim belediye başkanının binasına benziyor ya, neyse. Hadi Gürcistan olsun. He.
Vallahi. Şu anda Hopa'nın il sınırları içine gireceğiz.
Ne tarafa gidiyoruz Ali?
Hopa iyi oldu mu la?
Ali önünde bu Ali buzullar var önünde ha.
Değil mi? Buzullara vurmayalım, Titanic'e dönmeyelim.
La Batum nerede kaldı la Batum?
Arkadaşlar şu anda sizi
Sevgiyle selamlıyorum he.
90 derece kuzey, 120 derece batı istikametinde, 66 meridyenin 96 paralelinde
Dur abi. Bak ben göstereyim nereye gideceğimizi. Şurada limandan yük alacağız.
Allah'ım. Allah'ım.
Erdemir'den sac alacağız.
Erdemir'den ruloları alıp deniz altına getireceğiz.
<laughs> Rusya'ya götüreceğiz. Tamam.
Anlaşıldı mı efendim?
İhracat yapacağız değil mi Ali?
İstanbul'da gördüğünüz iş ortağımız Sayın Sinan Bey bizzat ruloları görmek için <laughs> İstanbul'dan buraya geldi.
<laughs> Canlı canlı görecek onları.
Dedi ki ben göreceğim aldığım malzemeyi. Biz de sayın satış temsilcimiz Sayın Osman Bey'i bizzat getirerek TSE belgeli malları göstereceğiz kendisine.
Mallar temiz mi?
Ali Baba.
Mallar temiz.
Ali Baba kaptan.
Buyurun efendim.
Rotayı şaşırmaya başladın herhalde. Yoksa...
Yok, şu anda 66 meridyen
<laughs>
Ben <laughs> 66 merdiven.
123. Paralel istikametinde ilerliyoruz. Efendim.
Ha tamam. Bir bak da yüzünü görsün millet.
Ver ben alayım ya.
Şimdi şu kapakta...
Sarma sarma salarım. Sarma sarma salarım. Sarma sarma salarım.
<laughs> Nereye sarıyorsun Ali? Geri nereye gidiyoruz biz? Baksana ya.
Şu anda bir saniye, bir saniye. Sınırlara geçmeyelim diyorum.
Ali Baba. Ali Baba ıslattın beni.
Bir saniye. Bekle.
Ali lahmacunun içinde ne vardı sana bu enerjiyi verdi?
Lahmacunun içinde Urfa biberi varmış. Isot.
<laughs> Ya isot tesirini yitirdi oğlum. Hani nerede isot?
Isot.
<laughs> Evet sayın seyirciler, şu andaki hızımız 180 km hızla gidiyoruz.
Öyle değil lan. 180 deniz mili hızla ilerliyor.
Bu da Türkiye bayrağı dalgalan yavrum. Şu tarafa dalgalanacakmış, pardon. Rüzgar tersten etiyor. Heh. Ah. <laughs>
Türk bayrağını sakla, Rum şeyine giriyoruz.
Evet.
Şehitler ölmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Vatan bölünmez.
Şu anda
Şehitler ölmez.
Erdemir'de saç bitmez.
Vatan bölünmez.
gördüğünüz şu karşısı Kardak kayalıkları.
Sinan su içmez.
Erdemir'de saç bitmez. Sinan su içmez.
<laughs>
Bardak kayalıklarını görüyorsunuz.
Hani nerede kayalar?
Türk bayrağının olduğu yer.
O Boğaz Köprüsü'nün altından geçelim Ali Baba.
Şehitlerimizin bu akşam da opera.
Geçelim. Bir saniye küreği bir doğrultabilirsem geçeceğim oradan.
<laughs>
Doğru. Zaten orada.
Ali doğrult onu.
<laughs> Az kaldı doğruluyordu.
<laughs> Az daha doğrulacak sana doğru.
Fatih Sultan Mehmet Köprüsü altında.
<laughs> Ali gel şu Türk bayrağını oraya çakalım Ali.
Sen bir şeyini yap, ölçümünü yap. Köprünün altına sığar mıyız, sığmaz mıyız?
Dur Ali bir saniye bakayım. Yüksekliğimiz kaç metre şu anda Ali Baba?
Şu anda 17.50'deyiz.
Beni çek lan.
17.50. O zaman Sinan'ı atalım da biraz yükselelim.
Sinan gömleği yırtacağım amına.
Oo, bir saniye, bir saniye Sinan dama.
Sinan ballı ses abimize.
Hadi Sinan.
Kaçtı. Bunca yıllık kaçtı.
Sinan ağırlık yapıyor, bu tarafa açıyorum, ne oluyor ya?
Ali kıyıya çek, kıyıya.
Ananın kürek.
Jilet alalım, jilet. <laughs> Damardan söylüyor Sinan.
Evet. Kola dökülecek kola.
<laughs>
Kolamız boştur. Kola dökülecek la.
Kola.
Sinan oğlum sen gene şu can yeleğini giy, ne olur ne olmaz. <laughs> Evet seyirciler şu anda. <laughs>
Aman tanrım, artçılar yine sellendi. Artçı.
Evet. Şu anda müthiş bir dalga var sayın seyirciler.
Evet. Ah.
Ve dalganın büyüklüğü 4,5 metre.
Çekiyorum, çekiyorum.
4 metre 32 santim.
Gelmiyor.
Evet.
Çekiyorum, çekiyorum, gelmiyor.
<laughs> Ali sen sağcısın anlaşıldı, biraz soluk.
Bazılarının geç geliyor olabilir. Çekiyorum.